Gelelim sana. Sen o kızın yaptığını yapabilir misin peki? Ben senden ne hizmet ne aşk hiçbir şey beklemiyorum. İnsanım. Efsane değilim. Senin gibi. Benim için tek bir şey yap yeter. Hep burada kal ve evden içeri sakın adımını atma.
Yani burada böyle beklersem sevgime inanmanı sağlayabilir miyim?
Sen sadece burada dur ve sakın ben çağırmadan eve girmeye kalkma. Burada böyle durabilecek misin?
Durmak ne demek? Efsanedeki kahraman gibi tek ayağımın üstünde bile dururum.
Canın nasıl istiyorsa öyle yap. Yetti artık.
Söylediğinizi yapacağım binbaşı. Eğer aşkımı kanıtlamam için bu bir sınavsa ne yapıp edip başaracağım. Hem senin için hem kendim için. İkimiz için bunu başarmak zorundayım.
Paro Rudra'nın evden gitmesini sağlayacaktı. Bundan emindim. Şimdi orada öyle tek ayağının üzerinde saçma sapan bir şekilde dikiliyor. Ne oluyor anlamıyorum ki.
Ben hemen döneceğim.
Dur.
Alo, buyurun. Buyurun efendim.
Param nerede Sumer? Beni yine aptal yerine koyuyorsun. Daha fazla beklemem.
Ha, hayır efendim, ben paranızı geri ödemeye hazırlanıyordum. Ama annem sağ olsun geldi, bütün planı mahvetti. Rudra'ya o parayı iade etti. Efendim, inanın en kısa zamanda bir çare bulacağım.
Bu gece, bu gece bitmiş olacak bu iş. Yoksa sana yapacağımı biliyorsun Sumer.
Yine nasıl bir oyun dönüyor? Rudra nerede? Ne dedi? Neden öyle duruyormuş?
Anne öyle durmasını anlaşılan Rudra istemiş.
Evde kimse bu konuda tek laf etmeyecek. Samrat ve Sunehri birazdan dönmüş olurlar. Köye ikram dağıtmaya gitmişlerdi. Onlara da söyleyin. Kimse bir şey konuşmasın, tamam mı?
Tamam. Ama
Git.
Paro, daha ne kadar böyle duracaksın? Bir saat oldu canım. Hadi içeri gel.
Hayır abla. O beni kendi çağıracağını söylemişti.
Ama Paro, sen böyle...
Abla, bir şeyim yok. İyiyim ben, merak etme.
Maitri neredesin?
Buradayım anne, geldim. Paro bak lütfen beni dinle, içeri gir.
Maitri nerede kaldın?
Geldim.
Oğlum, ne oluyor bana da söyle. Ha?
Ne?
Paro
Belli ki aklını kaçırmış. Her ne yapıyorsa akli dengesi yerinde değil. Ben bir şey demedim.
belki sevgiden yapıyor, belki başka bir şeyden. Ama zavallı kız işkence çekiyor.
Ne yapabilirim? Benim bir suçum yok. İşkence çekiyorsa çeksin.
Bak oğlum, ben aslında seni anlıyorum. Ama lütfen sen de biraz anlayışlı davran. Bu çok hassas bir konu. Bunu bir tek ben söylemiyorum. Merkezle konuştum. Paro herkesin dilinde. Madalya törenine nasıl daldığını herkes konuşuyor.
Onu oraya ben çağırmadım. Ona gel diyen ben değildim. Kendi kafasına göre çıktı geldi. O boyayı da kendi kafasına göre almış gelmişti. Yaptığı her şey kendi kararı, kendi seçimi. Ben yaptırmadım.
Tamam. Söylediklerine tabii ki hak veriyorum. Ama insanların konuşmaları çok...
Peki benden ne istiyorsun? Bu kadar aptal ve inatçı bir kıza karşı ne yapabilirim?
Tamam. Tamam. Sen sakin ol. Ben de bir düşüneyim.
Tanrım, sözümü tutmama yalvarırım yardım et. Direncimi korumama yardım et. Tanrım sen büyüksün. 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 Tanrım sen büyüksün.
Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün. Tanrım sen büyüksün.
दिल की धड़कन सुनी।